Yeni bir sistem toplayacaksanız, bu sistemin de üst seviye performanslı olmasını istiyorsanız yapılan hatalardan bir tanesi de o sisteme uygun anakart seçmemek olabiliyor. Çünkü anakart performans olarak direkt olarak bizim F P S sayacında görebildiğimiz bir etkiye sahip değil. Bu yüzden diğer parçaları çok daha yüksek performanslı seçerken anakartı bunlara göre biraz daha düşük seçebiliyoruz. Bu noktada temel sistemden direkt olarak zayıf kalabiliyor. Eğer ki güçlü bir sistem toplayacaksanız bu sisteme uygun bir anakart tercih etmeniz gerekiyor. Bu videodaki konuğumuz olan anakart Asus R O G Strix B sekiz yüz altmış G Gaming Wi-Fi anakartta tam olarak bu ihtiyacınıza cevap verebilecek bir anakart. Oldukça yüksek performanslı, oldukça güçlü bir anakart. Zaten kendisi de direkt olarak buradaki göz işaretiyle, Asus R O G Strix işaretiyle ne kadar güçlü olduğunu az çok tahmin etmenize olanak sağlıyor. Teknik özelliklere gireceğim ancak ilk önce ben yapı kalitesinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok kaliteli bir anakart, zaten videonun başında da söylediğim gibi iyi bir sistem toplayacaksanız iyi bir anakart tercih etmeniz gerekiyor. Bu anakart da onlardan bir tanesi. Burada baktığımız zaman anakartı zaten paket içerisinden direkt çıkarken arkada bir koruma süngeriyle birlikte geldiğini görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu gerçekten güzel bir detay. Anakartın ne kadar önemsendiğini buradan anlayabiliyoruz. Bunu kaldırdığımız zaman yine anakartın arkasına baktığımız zaman Asus'un burada anakartın arkasında bile belli başlı işlemeler yaptığını görebiliyoruz. Bu sayede bu anakartın ne kadar önem verilerek hazırlandığını anlayabiliyoruz. Yapı kalitesinin dışında Asus anakart içerisinde bir de böyle güzel bir R O G Strix anahtarlığı koymuş ki bu da bizi düşündüğü anlamına geliyor. İşin yapı kalitesinden teknik tarafına geçecek olursak tabii ki merkezle başlamamız gerekiyor. Burada yeni nesil bir soket görüyoruz. Intel'in son nesil soketi olan on sekiz elli bir soket merkezde bulunuyor. Bu sokette güncel ultra işlemcileri kullanabiliyoruz ki buradaki güç beslemesine baktığımız zaman da on dört artı bir artı iki artı bir bir güç beslemesi görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Orada çok fazla sayıdan bahsettim. Buraya taktığınız işlemci turbo frekansa çıktığı zaman, üst frekansları zorladığı zaman dengeli bir şekilde beslenebiliyor. Ki buraya hangi işlemcileri takabiliyoruz? Böyle bir anakarta tabii ki Ultra dokuz serisi dahil bir işlemci takabiliyoruz. Burada iki yüz seksen beş K bulunuyor. Bu işlemciyi bu anakartta çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Anakartımız işlemciyi çok rahat bir şekilde besleyebiliyor. Üst frekanslara çıktığı zaman stabil bir şekilde frekansın orada kalmasına olanak sağlıyor. Verimli bir beslemeye olanak sağlıyor. Bunun dışında bu anakart yapay zeka desteğine de sahip. Yani yapay zeka çözümleri de üretebiliyor size. Burada yapay zeka hızlandırması için de hız aşırtma performansı tıpkı işlemcilerde olduğu gibi oldukça güçlü bir seviyede. Tabii ki bu kadar yüksek performansın yegane sonucu ısı, ortaya bir ısı çıkıyor. Ancak bunun için de tabii ki burada özel çalışmalar yapılmış durumda. Anakartın görmüş olduğunuz gibi hem üst tarafında hem de bu yan tarafta güçlü soğutma blokları, altında da güçlü iletime sahip termal pedler bulunuyor. Bu sayede ortaya çıkacak ısılar da iyi bir şekilde absorbe edilebiliyor. Ki sadece zaten burada görmüş olduğunuz işlemci çevresinde değil, birazdan daha detaylı olarak değineceğim. Ancak S S D bölümünde de özellikle buradaki P C I Express beş sıfır hızına sahip S S D'nin üzerinde kalın bir soğutma bloğu görüyoruz.
Yine alt taraftaki S S D'ler için de iyi bir soğutma plakası bulunuyor. Hazır M iki yuvalarından konu açılmışken oradan devam edelim isterseniz. Burada dört adet M iki slotuna sahibiz. Bu slotlardan üstte bulunan blok az önce de söylediğim gibi P C I Express beş sıfır hızını destekliyor. Yani burada on bin megabaytın ötesinde yazma hızlarına, okuma hızlarına sahip olan S S D'lerinizi kullanabiliyorsunuz. Bu yüksek performansın verimini buradan alabiliyorsunuz. Bunun dışında alt tarafta da yine üç adet M iki yuvanız bulunuyor. Bunlar da P C I Express dört sıfır hızına sahip, yani bunlar da oldukça hızlı. Günümüzde aslında kabul gören hıza sahip S S D'leri burada kullanabiliyorsunuz. P C I Express beş S S D'ler henüz hayatımıza çok yaygınlaşmadı. Ancak dört serisi S S D'leri burada çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki buranın geri uyumluluğu da mevcut. Burada sadece beş S S D'leri değil P C I Express dört S S D'leri de kullanabiliyorsunuz. P C I Express beş sıfır hızını kullanabildiğimiz bir diğer yerde burada ekran kartını takacağımız X on altı slotumuz. Burada da güncel hızı kullanabiliyoruz. Şu anki ekran kartlarımız bunu kullanmıyor belki, ancak R T X elli serisiyle birlikte artık burada da P C I Express beş sıfır hızı kullanılacak. Güncel ekran kartları için bu anakart şimdiden hazır. Buradaki X on altı slotunun bir özelliği daha mevcut. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir çıkartma kolu bulunmuyor. Ekran kartını taktığınız zaman nasıl çıkartacağım diye düşünebilirsiniz. Herhangi bir düğme de yok oradaki mandalı çıkartması için. Burada Asus yeni bir yönteme geçmiş durumda. Çok kolay bir şekilde çektiğiniz zaman direkt olarak geliyor. Hemen buradan sıradaki durağımız RAM slotları. Görmüş olduğunuz üzere dört adet RAM slotumuz bulunuyor. dört adet RAM slotunu tabii ki daha önceki anakartlarda da görüyorduk. Ancak buradaki kapasiteler ve hız desteği gerçekten çok üst düzeyde. Burada baktığımız zaman altmış dört çarpı dörtten toplamda iki yüz elli altı gigabaytlık RAM takabiliyorsunuz bu anakarta. Bunun yanında dokuz bin altmış altı megahertz'likte bir frekans desteğine sahip. Yani yeni nesil bir işlemci, yeni nesil bir ekran kartı ve yeni nesil RAM'in tüm üst düzey performansını bu anakartta kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz bir kapasiteye sahip olduğunu söyleyebilirim. Özellikle buradaki aktarım hızları ve kapasite desteği içeriği ürettiğiniz zaman onun çıktısını almakta veya timeline'da bir şeyleri ayarlamakta, herhangi bir hareket yapmakta sizin işinizi oldukça kolaylaştıracak. İçerik üreticileri için bir diğer güzel yan da arkadaki bağlantı noktaları tabii ki. Burada baktığınız zaman sadece klavye mouse değil, belki de hızlı harici S S D'lerinizi buna takacaksınız. Hızlı aktarımlarınızı yapacaksınız. Thunderbolt dört desteğine bile sahip bu anakart. Arkada bol miktarda giriş çıkış bulunuyor. Bunlar üzerinden verilerinizi oldukça hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Sadece arka tarafta değil, anakartın ön tarafına baktığımız zaman da zaten bizi çok sayıda bağlantı noktası karşılıyor. Burada ön tarafta bir adet tip C bağlantı noktası, U S B üç sıfır bağlantı noktaları bulunuyor. Bunun dışında kasa içerisindeki destek açısından da fan bağlantı noktaları, pompa bağlantı noktaları bulunuyor. Videonun başında bu anakartın çok kaliteli olduğundan bahsetmiştim. Şimdi o kalite detayıyla ilgili bir şey daha belirteceğim. Burada görmüş olduğunuz pompa başlıkları, fan başlıkları hassas bağlantı noktalarında özel kılıflar bulunuyor. Kullanmadığınız durumda bunlar kapalı bir şekilde burada bekliyor. Ancak siz kullanacağınız zaman açıyorsunuz. Asus'un bunu bile düşünmesi bizim için gerçekten çok ince, çok güzel ama çok önemli detaylar. Az önceki saydığım bağlantıların tamamı kablolu bağlantılardı. Tabii ki burada da görmüş olduğunuz gibi bu anakartın kablosuz bağlantı özellikleri de bulunuyor. Kablosuz bağlantı sayesinde Wi-Fi yediye ve Bluetooth beş nokta dörde sahip oluyorsunuz.
İkisi de güncel yüksek bağlantı ve yüksek aktarım hızına sahip seçenekler. Wi-Fi yediye baktığımız zaman özellikle neredeyse kabloluya yakın hızlar alabiliyoruz. Özellikle yüksek hızlara sahip internetiniz varsa kablosuz bir şekilde de çok rahat bu hızların verimini alabiliyorsunuz. Bunun yanında Bluetooth'la da dosyalarınızı paylaşacaksanız çok rahat bir şekilde paylaşabiliyorsunuz. Oyuncular tarafından bakacak olursak da sadece cihaz eşleme değil, sizin gamepad'inizi, kablosuz hoparlörünüzü bağlama gibi özellikleri çok rahat bir şekilde bu anakartla birlikte yapabiliyorsunuz. Tüm bu teknik özelliklerin yanı sıra yapı kalitesinin yanı sıra Asus'un yazılım tarafında da önemli güncelleştirmeleri, önemli geliştirmeleri mevcut. Bu sayede bu anakartın gücünü tam anlamıyla kullanabiliyorsunuz. BIOS Q Dashboard ile birlikte anakart yapılandırmalarınızı kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz. U E F I BIOS ile birlikte de sisteminizi yapılandırmak için gereken her şeyi buradan kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Full H D çözünürlükle birlikte eskinin o göz kanatan çözünürlüğü de artık ortadan kaldırılmış. Turbo Core ile birlikte de Windows üzerinden sezgisel hız aşırtma olanağı sunuyor. Böylece BIOS arayüzüne ve yeniden başlatmaya gerek olmadan basit performans artışlarını yapabiliyorsunuz. Anakartın yapı özelliklerinden, teknik özelliklerinden ve yazılımsal özelliklerinden sizin için genel olarak bir bahsettim. Daha çok detayı bu anakartla birlikte araştırarak, daha çok ayarlara girerek bulabilirsiniz. Ayrıca ürünle ilgili daha fazla bilgiyi de ürün sayfasından edinebilirsiniz. Ürünü satın almak için ve ürün hakkında bilgi edinmek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Ürünü hem itopya nokta com'un internet sitesinden hem de mağazalarından satın alabilirsiniz. Toplayacağınız sisteme yakışacak çok güzel bembeyaz bir anakart sizi bekliyor. Bu ürünü kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bu gibi haberlerden, bu gibi ürün incelemelerinden haberdar olmak için de bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.